Merhabalar arkadaşlar. Ben Ceylan Bozkurt. Bugün inatçı fil yavrusunun hikayesini size anlatacağım. Hadi bakalım başlayalım. İnatçı fil yavrusu. Afrika'nın ormanlarından birinde bir fil ailesi yaşarmış. Küçük fil oldukça yaramaz ve inatçıymış. Bir gün fil ailesi ormanda gezintiye çıkmaya karar vermiş. Küçük fil yavrusu tutturmuş, ben sizinle gelmem diye. Anne fil, hadi yavrum birlikte gidelim işte. Ne diye gelmiyorsun sanki? Kardeş filler de aynı şekilde hadi gel gel diye ısrar etmişler. Fakat küçük fil gelmek istemediğini söylemiş. Fil ailesi küçük fili evde tek başına bırakıp gezmeye çıkmış. Fil bir süre kendi kendine oyunlar oynamış. Ama artık canı sıkılmaya başlamış. Nedense fil olarak doğduğu için dünyaya çok kızgınmış. Kendi kendine artık bir fil olarak yaşamak istemiyorum demiş. Acaba ne olsam diye düşünmeye başlamış. O sırada zıplaya zıplaya gezen bir ceylan görmüş. Bir anda ceylan olmaya karar vermiş. Ceylanı taklit ederek zıplamaya başlamış. Ama kalın ve hantal ayakları birbirine takılıp takılıp duruyormuş. Bir anda yere çakılıvermiş. Sonra ceylan olmanın eğlenceli olmadığına karar vermiş. E maymun olayım o halde demiş. Maymunların olduğu ağaca gitmiş. Bundan sonra ben de sizin gibi maymunum artık demiş. Maymunlar ağaçtan inip küçük filin kulaklarını çekmiş, kafasına Hindistan cevizi atmış. Küçük fil kendini maymunların elinden zor kurtarmış. Sonunda maymun olmaktan da vazgeçmiş. Yolda giderken bir papağan görmüş ve papağanın uçması çok hoşuna gitmiş. Bu sefer de papağan olmaya karar vermiş. Papağana, "Papağan bana da uçmayı öğretir misin?" diye sormuş. Papağan, "Elbette öğretirim" demiş. Beraber göl kıyısındaki yamaca gitmişler. Papağan, "Haydi uçalım" diye bağırmış. Küçük fil de onu taklit ederek kendisini ileri atmış. Fakat yavru fil kafa üstü yere çakılmış ve neredeyse her yeri ağrıyormuş.
Galiba ben fil olarak kalsam daha iyi olacak demiş. Sonra da ailesini aramaya başlamış. Unutmayın ki çocuklar, başkalarına özenip onlar gibi davranmak yerine olduğumuz gibi davranmak bizi her zaman daha mutlu eder. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki masalda görüşmek üzere.